Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bu bandananın yapılışını anlatacağım. Çok basit ve güzel. Koton iple ördüm. Elimde bu ipim vardı. Koton dört numara tığ. dört zincir çekiyorum. Baştaki zincire batıyorum. üç zincir. Bu yaptığımız halkanın içine iki trabzan yaptım. Bununla üç oluyor. iki zincir, bir üç trabzan daha. iki zincir, üç trabzan daha. üç zincir çekiyorum. Bu ilk boşluğa çift üçlü batıyorum. Bakın. iki zincir. Buraya yine çiftli, böyle üçlü trabzan. beş zincir çekiyorum. Tekrar buraya batıyorum. Aynı şekilde bunun gibi çiftli olacak. iki zincir, aynı yere üçlü trabzan. üç zincir. Yine dönüyorum. Bakın. iki zincir. Aralar iki zincir, buralar beş zincir. Yine üçlü trabzan yapıyorum. beş zincir. Bu beş zincirin ortasına batıyoruz. Yine beş zincir.
Yazlık koton ipliklerle yaparsanız güzel olur. Benim bu da koton. Bu şekilde başlayıp başınıza göre büyütebilirsiniz. Bakın dönüyorum. İki zincir aralar. Şu şeyler beş zincir aradakiler. beş. beşin tam ortasına batıyoruz. Yine beş zincir. Yine tam ortasına batıyoruz. Yine beş zincir. Buraya atlıyorum. Bu şekilde başınıza göre büyütüyorsunuz. Yani onu siz belirleyeceksiniz. Veya yaptığınız kişinin başına göre bu şekilde bakın büyütüyorsunuz. Benim bu elli bir santim. Bir kez daha gidiyorum. Dönüşler üçlü çift trabzan, aralar beş zincir. Ortaya batıyoruz. Bakın kaymaması için tam zincirin ortasına batıyorum. Böyle boşluğa değil.
beş zincir yine. Dönüşler üç zincir. Bu sıraya gidince oyasını göstereyim size. Büyüttüğünüzde ebatı olduğunda buradan bakın ön yüzü burası, pardon burasıymış ön yüzü. Ön yüzüne göre oyasını yapacağım. Ve burayı da gideyim.
Buradan oyasını deniyoruz. Ebatını siz ayarlayın. üç zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. yedi zincir çektim. Üçünü, ikisini bıraktım. Üçüncüye battım. Bakın. dört zincir çektim. Buraya battım. yedi zincir çektim. İkisini bıraktım. Üçüncüye battım. dört zincir daha çektim. Bu şekilde oyasını yapıyoruz. yedi zincir, üçüncüye bat, dört zincir çekiyoruz. Bu ortaya batıyoruz. Bakın. Tam ortası olduğu için yedi zincir çekiyorum. Üçüncüye batıyorum. dört zincir daha çektim. Aynı yere batıyorum orta olduğu için. Buradaki işlemi aynen buraya da yapıyoruz. Bakın. yedi zincir, üçüncüye bat, dört zincir. Buraya batıyorum. Aynı işlemi bu tarafa yapıyoruz. Önü için bakın şuradan bir otuz zincir çekiyorum. Buraya otuz zincir çekip bunu kesiyoruz. Tekrar buradan bakın buraya Bir otuz zincir daha çekiyorsunuz. Ben şimdi kısa kestim. Bu şekilde üzerine sık iğne yapıyoruz. Zincirlerin içine batarak trabzanların tepesine batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört tane trabzan yapıyorum. Beşinciyi ortaya batıyorum. dört trabzan, beşinci tepesine. Bu şekilde bu zinciri çektiğimiz yere kadar yapıyoruz. Bakın, istediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Çok basit ve güzel. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bu şekilde yapıp kullanabilirsiniz. Hediye yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olması ücretsiz. Sadece abone ol tuşuna tıklayacaksınız. Yapacağım işlerden haberdar olursunuz.